Mis gibi temiz hava. Şimdi buz gibi suda elimizi yüzümüzü yıkayacağız. Biraz dinlenip ondan sonra tekrar güneşin olduğu o kayalık bölgeye çıkacağız. Burası Kemalpaşa Dereköy. Çadır kampı için muazzam bir yer. Motor güzergahı için zaten harika bir yer. Yazın sonlarına doğru pek su olmaz ama yazın başlarında müthiştir. Kışın da güzel. Çocuklar şurada elinizi yüzünüzü yıkayabilirsiniz. Ayaklarınız suya girmesin ama dikkat edin. Orası çukur bak. Lup diye içine gidersin. Taşların üzerine bas güzelce. Heh, aynen orası batmaz. Eymen sen de bu tarafa geç istersen. Soğuk soğuktur. <laughs>
Ama çok da güzel.
Güzel olmaz mı? <laughs>
İçeyim mi baba ben ister?
Yani çok soğuk. İçebilirsin ama çok az. <laughs>
Aa, elim dondu.
Hadi şu taraftan gelin. Bakın şuraya tırmanmıştınız, hatırlıyor musunuz yukarıyı?
Evet, biraz tırmanalım.
Yok, ben şimdi bu taraftan gideceğim. Siz o taraftan gidin. Orada buluşacağız tekrar. Ormanda birazcık yürüyelim. Hava o kadar güzel ki. Şurada bir kayalık bölüm daha var. Ya gel burada çadırını kur, kafa dinle işte. Kimse rahatsız etmez seni. Ücretli bir yer değil. Çok bilinen, çok kalabalık olan bir yer değil. Sürekli suyu var.
Balım dede.
<laughs> Dalı hatırladın mı? Hoppa!
Aa! Ben ama benim
Keçilik doğamızda var, yapacak bir şey yok. Şurası yağmurda çok güzel olur. Buradan da gelinebiliyor ama su olduğu için suyun içinden geçerek gelmek gerekir. O yüzden ne yaptık? Arabayı yukarıda bıraktık. Ormanın içinden yürüye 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 mis gibi buradan geldik. Hop. Şimdi Boğaz Köprüsü'nden karşıya geçeceğiz. <laughs>
Boğaz Köprüsü.
Evet, Boğaz Köprüsü'nden karşıya geçtik. <laughs>
Baba ben de ben.
Hayır.
Bari bir baba.
Aşağısı sadece su olsa olurdu ama aşağıda kayalık var.
Baba.
Hadi oraya çıkın bakalım, aynen. Evet, keşif ekibi iş başında. Yavru keşif ekibi. Bunlar çırak şu an. Büyüyünce kendileri keşfedecek. Orası kayıyordu hatırlıyorsanız, dikkat edin.
Evet,
Veletler çıktı, biz ne yapacağız? Biz de çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Haydi bakalım. Dim. Yavaş. Çıkarken parmak ucunuzda inerken topuklar yere.
Çamura geldik. Hocam.
Evet, burası kışın yağmurda.
Baba!
Evet. Domates, piknik malzemeleri, çaydanlık bile var. <laughs>
Aa. Burada eskiden mağara adamlar mı yaşamış?
Anteni bile var.
Kroklar. Kroklar.
Çivilere dikkat edin.
Anteni bile var.
Gelelim mi?
Şu tarafa geçin bakalım. Kaygan yerlerden uzak durun. Az önce üzerinde olduğumuz kaya parçasının aşağısı bura.